Merhaba, ben Deniz. Bugün Elektriğin Sesi'nde hepimizin zaman zaman karşılaştığı bir konuya değiniyorum. Yüksek fatura itirazı. Eğer faturanız bir önceki döneme göre yüksek geldiyse öncelikle açma kesme, gecikme zammı ya da reaktif bedel gibi ekstra bir kalem var mı kontrol edebilirsiniz. Son dönemlerde elektrikli kombi, klima, ısıtıcı gibi yüksek tüketimli bir cihaz aldıysanız bu da faturanızın tutarını etkileyecektir. Bir sonraki adımda tarifenizi kontrol etmek olacaktır. Son kaynak tedariği ya da çok zamanlı tarifede olmanız fatura tutarını etkileyebilir. Ayrıca fatura dönemi gün sayısının uzamış olması tüketimi olduğundan fazla gösterecektir. Acaba sayaç bağlantılarımda bir sorun mu var diye düşünüyorsanız elektrikçinize kontrol ettirebilirsiniz. Tüm bu adımlarda bir sorunla karşılaşmadıysanız bir sonraki adımda YEPAŞ'a kolayca başvuru yapabilir. Talebinizi bizlere dijital işlem merkezimiz, mobil uygulamamız veya çağrı merkezimizden iletebilirsiniz. Biz başvurunuzu aldıktan sonra öncelikle geçmiş tüketimlerinizi inceliyoruz ve benzer tüketim profilleriyle karşılaştırıyoruz. Eğer tüketimlerinizde bir hata bulunmuyorsa ayrıca sayaç kontrol talebi alarak sayaç kontrol sürecini başlatıyoruz ve konuyla ilgili dağıtım şirketi teknik incelemelerini yapıyor. Sonuç sizlere yazılı olarak ulaşıyor. Bizim için her faturanın ve her tüketimin mevzuata uygun olması esastır. Bu nedenle her inceleme talebinizi titizlikle inceliyoruz. Lütfen talebinizi resmi kanallarımız üzerinden iletin ve böylece hemen incelemelerimize başlayalım. Bir sonraki bölümde başka bir konuda görüşmek üzere. Enerjiniz bol olsun.